Merhaba arkadaşlar, Teknoloji Bölgesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarımızda disk temizliği nasıl yapılır onu göstereceğim. Kolay ve basit yöntemler var. Hadi öyleyse videoya geçelim. Arkadaşlar, videomuzdaki tüm adımları uygularsanız bilgisayarınızdan en az yedi veya on gigabayt arası bir bellek temizler. Bu sizin için gayet iyi bir makul değerdir. on gigabaytın üstüne de çıkabilir. İlk olarak arkadaşlar sadece C C Cleaner uygulamamız var kullanacağımız. Buna çift tıklıyoruz. Bunun indirme linki açıklama kısmında mevcut. Ücretsiz bir temizlik uygulaması. Gayet başarılı bir uygulama. Bunu lütfen kullanmanızı tavsiye ederim. Tam ekran yapalım. Sol bölümde özel temizleme bölümü var. Açıldıktan sonra siz kurulumu yapın. Özel temizleme bölümü var. Oraya tıklıyorum. Burada benim yaptığım gibi seçenekleri tıklayın. Yavaş yavaş geçiyorum. Şifreleri falan silmiyor. Şifreleri de otomatikman kayıtlı parolalar bölümü var. Orayı tıklamadım. O yüzden dikkatlice seçtim. Siz de benim yaptığım gibi hepsini yapın. Sonrasında sağ alt bölümde temizleyiciyi çalıştır bölümü var. Oraya tıklıyorum. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Devam diyorum. Bu hızlı bir şekilde işlemi yapacak. Bilgisayarınızdaki temizlik boyutuna bağlı. Eğer yüklü bir temizlikse beş on gigabayt arasıysa uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, direktman geldi. Gördüğünüz üzere temizlediği alan, ben şu an inanılmaz şaşırdım. yedi bin yedi yüz elli altı megabayt kaldırıldı diyor. Bu ne demek? yedi buçuk gigabaytı geçik, sekiz gigabayt yakın bir veri sildi. Evet arkadaşlar, ikinci yöntemimize geçecek olursak sol bölümde, sol alt bölümde arama bölümüne çalıştır yazıyoruz. Aynı şekilde Windows yedide çalıştır ekranına ulaşabilir. Çalıştır yazdıktan sonra çalıştır bölümüne tıklıyoruz. Sol alt bölüme böyle bir yer açıldı. Buraya üç tane komut yazacağız. Sırasıyla hızlı bir şekilde yapacağız. İlk, ilk yapacağımız yazı yüzde temp yüzde. Enter'ladım. Bize bir klasör açıldı. Gördüğünüz gibi bende bayağı dolmuş. Mesela küçük de bu olabilir boyutu ama ben önceden temizlik yaptığım için bende az görünüyor. Tümünü seç diyorum. Mesela benimki ne kadarmış boyutu? on megabayt. Bu sizde on gigabayt bile yazabilir. Yani en azından iki yüz megabayt yazar. Burada sil bölümü var. Tıklıyorum. Bazı şeyleri silmiyor. Mesela arkada bazı şey açıldığı için bunu atla diyebilirsiniz. Hepsi için geçerli yap deyip atla dedim. Çünkü arkada uygulama açık olduğu için silmedi, bunlar o kadar önemli değil. İkinci hemen komutumuza geçelim. Tekrardan çalıştır bölümüne giriyorum. Buraya sadece temp yazıyoruz bu sefer. Temp yazıp enterladım. Temp yazdıktan sonra aynı böyle çıktı. Tümünü seç dedim. Bu da bayağı küçük, üç megabayt. Ama bunun önemli olanı zaten hem alan, alan da önemli bir şey ama e, bazı dosyalar virüslü oluyor gerçekten. Virüsler buraya saklanıyor, ben fark ettim. Son olarak arkadaşlar arama bölümüne tekrar gelip çalıştır yazınca bu sefer farklı bir işle yapacağız. Buraya clean M G R yazıyoruz. Tamam diyoruz.
Karşımıza böyle bir ekran açılıyor. Bunu bekleyeceğiz. Bu hesaplasın. Böyle hesapladı benim için hızlı bir şekilde. Burada gereksiz dosyaları seçebiliriz. Örneğin karşıdan yüklenen program dosyaları, geçici internet dosyaları gibi gibi geçici dosyalar, geri dönüşüm kutusu, teslim iyileştirme, direkt gölgelendirici. Bunların hepsi gereksiz ve küçük şeyler. Bunları sırasıyla seçtim. Siliyorum. yüz on iki megabayt çıktı bende. Sizde çok yüksek de çıkabilir. Eğer ki ne burada sistem dosyalarını temizle de var. Bu derin temizlik yapar. Bundan da yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ama bu zaten yeter de artar bile. Tamam diyorum. Dosyaları sil bölümüne tıkladım. Hızlı bir şekilde silecek şimdi. Silsin geleyim. Evet arkadaşlar, sildi. Son yöntemimiz kolay ve basit olan yöntemimiz. Denetim masasına giriyoruz. Denetim masasına girip sol alt bölümde programların program kaldır bölümü var. Oraya tıklıyoruz. Burada kullanmadığınız uygulamalara tıklayıp mesela Discord. Discord'a tıklayıp üst bölümde kaldır bölümü var. Buraya tıklayabilirsiniz isterseniz. Direktman buradan rahat bir şekilde kaldırabilirsiniz. Ama ben Discord kullandığım için kaldırmayacağım. Siz de buradan rahat bir şekilde çat çat uygulamaları kaldırabilirsiniz ve bu inanılmaz bir şekilde alan açar size. Eğer video gerçekten işinize yaradıysa kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.